Nereye gideceksin? Tamam dur, beraber gideriz, bekle.
Baba ne kadar komik duruyorum şu an.
Komik duruyorsun. Çok komik duruyorsun.
Hele böyle bak. Düşecekmiş.
Sanki buna dört yaşından büyükler binemez gibi ama.
Yani de bir kere denedim sadece.
He, ona mı bineceksin Ateş? Ateş. Bekle, geliyorum.
Garip garip sesler çıkıyor içinden böyle. Gır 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 gır. Bak şöyle yapınca. Bak ses duyuyor musun? Ateşin yanına gitmemi istiyorum şimdi.
Dur seninki bitsin.
Benimkinin bitmesine daha var ki.
<laughs> Olsun canım. Ateş. Ne yapıyorsun?
Ateş bak ben çok hızlıyım. Bak senin boyuna geliyorum bir anda. Bak senden uzunum.
Bekle, vereceğim.
Ne dedi az önce duymadım.
Ateş ne yapıyorsun dedim.
Araba kontrol ediyordum.
Tamam dur bekle, sana da şey getireceğiz.
Ateş Mesnevi'den ders al.
Sana da vereceğim jeton.
Aa, gibi. Baba daha var mı?
Neye?
Gitmesine.
Bundan sonra şeye gidelim. Ateş'in arabasına. Ateş, arabaya bindireyim mi? He? Ateş. Arabaya binecek misin? Arabaya binecek misin? Hadi gel.
Evet, çok hızlı koştum vallahi.
Evet, kedi hızı gibi koştun. Dur bakalım. Ah.
Ben burada son mu?
Evet.
Şimdi atıyor şuraya bak.
At bakalım hadi.
Şuraya mı?
Evet.
Git.
Tamam, bekle, başlayacak o.
Topu. Ben Please insert coin. Seven, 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 yuan. Little friend, come and play. 爸爸，我要玩。爸爸，我要玩。
Baba. Baba. Sen beni burada döndürürken ben telefonla bir video çekeyim mi? Gel.
Yo yo öyle değil.
Ben düşürmem. Hızlı hızlı. Ama böyle çok yavaş oluyor. Bir çık sen bak ne yapacağım abi çık.
Baba, baba işe yaramıyor.
Baba biraz çık.
Evet, çalışmıyor demek ki o.
Baba biraz çık. Şimdi ben şu- <laughs> ateş kafasına böyle vur. Ateş çık şimdi.
Çekil Ateş, abin ne yapıyor bak şimdi. Ateş dikkat et.
O baba çok sevindi.
Hiç top havuzuna girmediniz Ateş. Top havuzuna girmediniz hiç. Hadi beraber girin top havuzuna Ali. Şuna. Hadi Ali gel. Beraber girin oraya.
Baba, baba yarış yapalım. Dur.
Dur Ali.
Ne yarışı?
Yine oraya gidelim.
Ne yarışı? Ne yarışı? Ya baba çık. Kaybettim. Ben
Tamam, o mızıkçılık yaptı. Sen kazandın.
Ama o da benden önce başladı.
Sen kazandın.
Hayır, buradan gittik.
Tamam gel bu tarafa.
Tamam gel tekrardan.
Hayır hayır hayır. Tamam, o mızıkçılık yaptı.
Ateş ama şu an önden başladı.
Şurada biter ve bitti. Burada biter.
Ateş benden önce başladı ama.
Şimdi
Alsın. Hileci.
dinozor oynayalım.
Hileci. Hileci.
Abi dinozor oynayalım.
Hileci.
Ben şimdi yere yatıp sen de kalkma.
Aa oldu. Dinozor. Hadi şimdi sen beni kapla. Kapla. Ateş kaplasana. Kapla.
Kay. Kulağımın. Hayır. Hayır. Hayır.
Başlamadı ama. Ya Ateş ama hilecisin sen ya. Hile yapıyorsun şu an. Geliyorum bekle. Dur bekle. İlk kayan kazanır. Sen bana hile yapıyorsun. Hadi sen de bana at. Ha. E tamam tamam. Ne yapacaksın? Top savaşı hadi. Baba Ateş gerçek yüzünü gösteriyor şu an.
Hadi kay sen de. Kay.
E tamam hadi birlikte kim daha hızlı kayarsın. Hadi. Ne yapıyor? Yine mi yarış? Hadi.
Bir tane daha jetonumuz kaldı.
Ee, o zaman bir tanesine binelim.
Yerden yüksek mi?
Aa bunlar kırıkmış. Evet. Yerden yüksek değil. Aha.
Şimdi, şimdi sen ben sana vereceğim.
Ateş, şununla bir kaysana. Bu çok güzel oluyor. Bir kaysana bunda.
Bak.
Geç yukarı çık.
Ben zaten ben bunu aşağı kaydım.
Tamam.
Hayır. Baba sen de ver.
Dur bekle. Bekle.
Evet baba sen, sen de şuraya git biraz koy.
Tamam hadi bakalım.
Şuraya şuraya.
Gel.
Korkuyorum.
Gel hadi. Ah.
Ay, ay, bir daha bunda. Bunda eğlenceli.
Hı hı. Bekle. Allah! Ters geldi. <laughs>
Baba, baba gidiyor.
Bir daha mı?
Baba aşağı düşün. Baba, baba bindiyse beni.
<laughs> Bekle.
Neden gidiyor? Neden gidiyor?
Hadi. Hadi. <laughs> Zıpla üstüne zıpla. <laughs> Dur bir dakika. Heh, binebildin mi? Heh. Dur bekle. Gel. Gel. Allah! <laughs>
Ben çok eğlenceli bir daha yapacağım.
Hadi bir daha yap.
Ay,
Hadi bakalım.
gel bak.
Yavaş. Heh. Gel. Hop. <laughs> Bir daha mı kayacaksın? Hop. <laughs> Hoppa.
Yine, yine de eğlenceli.
Yine mi kayacaksın?
Baba şurada sen yapsaydın.
Ben yapamam. Beni kaldırmaz ki bu. Kaldırmaz beni bu. Beni kaldırmaz. Hadi sen yapacak mısın? Dur. Ali geliyor. <laughs> Kılıçdaroğlu geliyor.
Baba, ben gidin hemen tamam mı?
Tamam hadi. Oo!
Yine.
Ateş yerden yüksek.
Hayır, hayır, bir şey arıyorum. Eğlenceli. Korkuyorum. Yine.
Korkma, gel. Hoppa.
Yine eğlenceli.
Baba nasıl yaptı?
Evet.
Baba gidiyorum, korkuyorum.
Gel bakalım.
Nasıl
Hoppa. <laughs>
Yine. Hayır, hayır.
Hoppa.
Yapmıyor. Yine geçiyor.
Yine mi yapacaksın? Yap bakalım hadi.
Baba çok geri gitti bu sefer.
Tamam, geriye gidiyor. Şöyle yapacağım.
Tut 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 tut.
Hadi gel. <laughs> Bin hadi. Ha, bindin.
Ateş.
Hop.
Baba geri git.
Gel. Hadi gel, ben kaçacağım geriye. Hop. <laughs> Allah. Bana çarptın ya.
Ateş hadi sıra bende olsun artık ama ya.
Hayır, çok eğlenceli.
Bana çarptın ya.
Baba bir daha orada bir daha yapalım.
Hadi.
Ha, bir daha.
Hadi bakalım. Hop! Ah, çarptı be. Çarptı bana ya.
Yine yapalım. Ha, bir tane aynısı gerek. Yine yapalım eğlenceli. Değil mi?
Evet.
Hadi o.
Hadi. Hop. Bana çarptın ya. <laughs> Kafa topu mu oynuyorsun? Sen geç, ben sana veririm, hadi geç.
Baba yine oraya gir.
Hadi bakalım, hadi. Aa! <laughs> Çarptın ya bana ya.
Yine yapalım. Eğlenceli.
Çok mu eğlenceli? Hadi. Yüzüne mi geldi? Bir şey olmaz, hadi. Ha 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 ha. Ha ha.
Baba yine git.
Tamam hadi sen bin.
Biniyorum.
Bin sen.
Binmeye çalışacağım.
Ha, aferin. Dur bakalım. Allah!